Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Scary Doll Curse oynuyoruz. Yanımda Ertuğ var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunun diğer obilerde olduğu gibi iki tane kolay ve zor modu var. Tabi zora kork demiş. Kolay modunda daha fazla ipucu ve ok, düşük patron H P'leri ve daha kolay obi yani canları. Zorda daha az ipucu ve ok. Okun ne olduğunu bilmiyorum. Yüksek patron canları ve daha sert obi. Daha sert obi ne demek bilmiyorum. Kolayı first person açıkken oynay- oynayacağız yani. Zaten diğer videomda anlatmıştım. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar.
Hadi girelim. Hadi.
Gireceğiz. Şimdi gölgeler açık olsun. Kalite yüksek. Tamam. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Ondan dolayı sesini açacağım.
Oo abi.
Bir dakika. Şuradan sesini biraz açacağım. Sesini açtım. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Dolapları açamıyoruz. Burada bağış yapabiliyorsunuz.
Oo bak.
Burada sıralama var.
E, şu
Bağış sıralaması.
e, bakayım bu.
G ne? Ha, G'de oyunlar var.
Skip Robux diyor.
F. Ha, F'de tamam, first person'ı açıp kapatabiliyoruz. E'de ne var? Ha, E'de ipucu alabiliyoruz. Tamam. Ne aldım ben? Makas.
Ben niye alamıyorum?
Ha, paketi bu tarafa gel götürecekmişiz.
Benim öyle bir yerde ki şeyde. Nerede paket?
Tamam, şimdi makasla açtım.
Bekle bir.
Aha.
Bekle. Ha.
Oyuncak geldi.
Aha oyuncak.
Merhaba, senin ağzın niye böyle? Ah!
Aa.
Ödüm patladı. Ha, galiba hepimize yapması. Ona tık. Bir dakika, ben şu ipuçlarını kapatacağım ya. Ben de diyorum duvarı kıracağız artık, tıkla.
Yok.
Şimdi zaten parkur oldu kesin. Niye zıplıyorsun Ertuğ?
Hı?
Niye zıplıyorsun?
Ne? Böyle geç. Ben bu taraftan gideceğim. Sen diğer taraftan git.
Öyle bir seçenek mi var?
Ertuğ oradaki şeyi açmak gerekiyormuş. Sana
Ha, bastım.
Ama ikimize de farklı ya hani.
Tamam. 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 Tamam.
Ne oldu?
Tamam. Oradaki yer açıldı.
Ha, tamam.
Bu ne? Üç tane yeşil kurye var.
Ok mok diyor. Daha az ok. Herhalde şurada at- okçuluk yeri var. Onun alakası olabilir.
Aa, hayır. Ay, aşağı düştü.
Ney?
Eyvah. Ee, ben nasıl yapacağım?
Neyi aşağı düşürmeyi becerdin? Burada toplar var.
Ha dur, ben şu topları yenileyim.
Rampadan aşağı doğru yuvarla diyor. Rampa nerede? Ha. Tamam attım ben.
Ben hiç oradan atamadım.
Ha.
<laughs> Rampa şunların içine mi?
Galiba şansı aşağı attım bir tanesini yanlışlıkla.
Attım. Ne? Getir. Dur, attım da.
Aa gidiyordu.
Ben benim bir tane kaldı. Kırmızı düğmeye basınca yenileniyor. Aha, oh gidiyor.
Oldu mu bende? Olmuş. Ben bir tanesini yanlışlıkla aşağı attım. Şansı oldu. Yani şansa oraya düştü. Bölümü atlamak için kaç Robux istiyor? otuz beş Robux.
Fazla.
Böyle takıldığınız bir yer olursa otuz beş Robux'a.
Gözlerini çıkarmamız da gerekiyor.
Ne dedi?
Ha?
Ben yazdı.
Sen.
Bu ördek bizim arkadaşımız ama videoda olduğumuzdan haberi yok.
O yüzden
Ondan dolayı
ben ben
galiba parkur yapacağız burada da.
Allah Allah, çok garip.
Allah Allah.
Tanrılar,
Düğmeyi bul ve havalandırmanın... Ha bak bu oklar yok galiba zorda ve öldüm.
ben de aşağı atladım. Neredeyim ben?
Bu ok zor bölümde bu oklar olmayabilir veya daha az olabilir.
Aa, sıkıştım.
Butonu bulmamız lazım.
Nasıl öldü?
Düştü aşağı.
Oo, bana ne oluyor? Abi çık önümden.
Bir şeyi patlattık biz ama neyi patlattığımızı bilmiyorum.
Şey skor sigorta.
Hala suya değme yalnız. Ben rastgele şöyle bir parkur buldum. Böyle geldim.
E
Tam bak burada yukarıda şey var. Bence burayı patlattık biz. Bir tek bir jump scare attı. Orada bir korktum.
onun dışında bir
O ilk başta zaten siz de gördünüz. Onun dışında çok bir korkutucu değildi.
e abi ya abi söylesene ya.
Ne oldu?
Abi
Suya değmiyor. Evet ben dedim ya sana suya değmesen.
ha ondan değil. Yani saçma sapan yerlerde şey.
Neyse bu ne ya? Neyse, ben gidiyorum.
Anlayamadım vallahi yok.
Korkarak. Hadi ama artık aç şunu. Artık sen gelebiliyorsun değil mi?
Hı?
Gelebiliyorum.
Ben gelemiyorum.
Gelirsin.
Ben geliyorum sen git.
Şimdi aşağıda Oo, burada net bir oyun var. Ertuğ geliyorsun değil mi?
Geliyorum bekle. Hadi bekleme sen devam et.
Bastım, açılacak. Büyük bir ihtimal arkamızdan birisi. Evet. Selamun aleyküm. Ne? Kaç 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 kaç.
In the night.
Hızlı koşma falan var mı? İyi bak böyle oklarla yerini göstermiş. İlk kolay moda oynamamız iyi oldu. <gasps> Çok hızlı geliyor bu ne ya? Biz de hızlıyız da adam bayağı hızlı geliyor yani bir kere dursan ölüyor. Hat! Çok arkamızdaydı. Çok arkamızdaydı. Ben ödüm patladı.
O kadar da hızlı koşmuyor.
Kırmızı harfi bul ve kapat. Buradan sonra bul ve düğmeye bas, yukarı çık vesaire.
Abi o kadar da hızlı koşmuyor.
Ay ödüm patladı, bu ne ya? Ee, burada ne yapacağız? Evet, düğmeye basacağız biz galiba burada. Niye öldüm ben?
Orada şeyler var. Galiba. Ee, ben niye öldüm?
Kırmızı harfi bul ve kapat. Kırmızı harf.
Half. O değil.
Biliyorum onun olmadığını. Şuraya çıkacağız galiba bir şekilde.
Half. Ya. Dur. Sonra.
Olmuyor. Aa, sandalye uçtu.
Dur.
Tamam.
Sonra. Sandalye al.
Niye bunun üstüne çıkamıyorum?
Ya benimkini niye aşağı atıyorsunuz ya?
Ben aşağı atmadım.
Ya çık çık.
Ne oldu Ertuğ?
Abi benimkini aşağı atıyorsunuz. Aha çıktım. Hop çevirdim.
Aha çıktım. Nerede? Ha, harf dediği buymuş ya. Ben de ne diyor diyorum. Tamam galiba şimdi ölmüyoruz. Evet.
Bastım buna.
Ben de bastım. Tamam. Normalde büyük bir tane başa gelmemiz gerekiyordu da biz direkt atladık.
O zaman atlatmayacak gibi yapsın yani. Ben rastgele gidiyorum, inşallah doğru gidiyorum. Yani.
Yani inşallah.
Ben nasıl düştüm oradan ya? Ya tablette sürekli şey oluyor. Birinci şahıstan üçüncü şahısa geçiyor.
Aha, şimdi kilit bulmaca bir oyun geldi.
İnsan bir bekler ya.
Hocam bu nedir? Sen geleceksin zaten buraya, dur. Yukarılara koymamız gerekecek mi? Şöyle bir merdiven şeklinde yapayım ki. Sonra düştüğümde çıkması rahat olsun.
Oo, bu ne?
Şöyle şu dördüncü kutuyu da alıyorum. Eğer zıplayamazsam altıma koyacağım.
Böyle.
Bu ne oğlum?
Ben buradan düşmeyeceğim için.
Tamam, çıktım. Çok emin konuşma Ertuğ. Düşersin falan şimdi.
Düşme. Çözemedim.
Yok ya, kolaymış hakikaten.
Arkadaşlar çekilin. Çekilin mi? Ben bir geçeyim. Siz geçersiniz.
Tamam, şimdi aşağı atladım. Şimdi ikinci kapıyı açtık. Burada bir düğme var. Bu ne işe yarıyor? Ha, bir şey değil. Hmm, burada da yukarı çıkacağız. Tamam, yastık zıplatıyormuş Ertuğ. Evet, ben nasıl tutunamadım o ipe? Tamam.
Hop hop aşağı. Buradan ikinci odaya.
Yastıklar zıplatıyor Ertuğ. Yani onlardan zıplayacaksın. Tamam, buradaki de buradaki şalteri de aldım.
Allah Allah.
Açıldı kapı. Ofisteki kutulardan birinin içinde gizlenmiş anahtarı bul. Bundan sonra exit işaretiyle kapının anahtar şeyini aç. Bu kilitli galiba. Ha.
Hmm.
Ya bunların içinden o canavar bebek çıkıp bana Beni korkutursa valla.
Abi biz burada nereden gideceğiz anlamadım. Ofiste kutulardan ilk sıt.
Ertuğ gel gel bak. Tam ileri... Hayır, yanlış yere gidiyorsun. Oralar açılmıyor.
Nereye gideceğiz?
Şuradan geleceksin. Aa, anahtarı bulmuşum aslında.
Abi neredesin?
Ya dümdüz gelsene, kapı var orada. Oradan anahtarı bul sonra.
Nerede buldun sen?
Ya rastgele açıyorum. Evet. Ertuğ ben burada seni bekleyeyim bence.
Ha.
Bulabildin mi? Masanın üstündeydi anahtar. Masanın üstünde.
Ya ben de kutularda arıyorum.
<laughs> Gel sen de.
Çözemedim.
<clears throat> Ödüm patladı yine. Tükürüğümü yutuyordum, boğuluyordum ya. Tamam Ertuğ, kapılar galiba hileli kapı. Ok, ok yönlerini takip edeceğim ben.
Abi şey böyle bebeğe doğru koştum daha demin.
Kapılara gitme. Okları, ok yönlerini takip et. Tamam.
Ben kapılara gitmek istiyorum.
Tamam git Ertuğ. Tamam, bebeği şu anlık göremiyorum.
Ben bir şey soracağım. Kim uğraşmış bebek kovalarken kanlarıyla duvara bunları çizmeyi?
Geliyor. Belki bebek yapmıştı.
Bebek niye yapsın?
Ya bana mı soruyorsun? Git oyunun yapımcısına sor.
Abi iyi de bebek beni takip etmiyor. Ediyormuş. Ben sadece çok hızlıymışım.
Çok hızlısın evet. Aha bulduk exit'i. Exit çıktım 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 çıktım. Tamam.
Ben bebeğe bayağı bir fark attım ya. Ama çıktım. Hop. Hop.
Ha ışıkmış, ben de buton sandım.
Hop. Hop.
Oh düşüyorduk.
Hop. Hop.
Tamam buraya kadar geldik.
Hop.
Ya burada yine mi kovalamaca var ya?
Hop. Hop. Hop.
Size süper hız. Ha, tamam tamam.
Ha, o süper. Tamam, en sevdiğim.
Ver süper hızımı.
Hadi ver süper hızı, ver süper hızı.
E süper hız vermedi. Sana verdi mi?
Hayır. Ben süper hız vermeden geçiyorum abi.
Aa verdi tamam.
Ya geçemiyorum süper hız vermeden. Nasıl süper hız verdi? Bana niye vermedi?
İkinci de verdi. Bana da ilkinde vermedi. Bu ne ya? Burası hapishane mi ev mi? Ben anlamadım ki bizim evimizin dışında ne ara böyle şeyler yapmış bu arkadaş.
Çok... A ya ben onlara basarak geçeceğiz sandım. Meğer onlara basmadan <laughs> geçecekmişiz.
Bas. Neylere?
Kapan var orada. Kapanlara basma.
Ya bir insan nasıl kapanlara basarak geçmeyi düşünebilir?
Ya belki asit vardır. Çünkü bazı oyunlarda oluyor. Diş fırçasına basarak geçiyor.
Bu diş fırçası mı?
Tam da bilmiyorum oyunun bu kadar gerçekçi olduğunu. Bazı hobilerde oluyor.
Oyun bende bayağı kalsın.
Çok gece yani. Çok akşam. Çok akşam nasıl bir cümle?
Yani çok akşam nasıl oluyor?
Çok güzel bir cümle kurdum.
Nereden gideceğimi de bilmiyorum.
Evet, hızım gitti şimdi.
Aa, burada bebe var.
Bebe mi var?
Senin nasıl gitti benim? Oo, bozuk ha. Oo abi ilkten bir şok dalgası atıyor. Ondan kaç. Zıpladığı zaman şok dalgası atıyor.
Ha. Bazukayı alıyor musun bu arada?
O abi abi evet bana bayağı bir hasar verdi.
Oo, çok kaslı, dur, yanlış bir şeye bastım.
O, abi bu, bu çok hasar veriyor.
Aa evet, kaçamadım. Biz bunun
Abi bir tane daha hasar yesem öleceğim şu an. Öldüm. Çok iyi.
öldürdüm.
Tabii ben de o kadar kolay değil.
Hala niye şey çık? Ee buradan. Hala bazuka bizde. Ha, şurada araba var. Herhalde bitmiştir oyun yani.
Üstüme çıkıyorsun.
Öldürebildim mi?
Hı? Az kaldı. Öldü.
Tamam.
Ölmedi. Öldü mü? Niye ölmedi?
Ölmüştür.
Tam nereye gidiyorum?
Kapıdan çıkıyorsun işte. Arabayla gidiyoruz. Kaçıyoruz. Yani bebeği patlattık. İnşallah önümüze falan çıkmaz şimdi.
Evet.
Çıkmaz büyük bir ihtimalle.
Bazuka hala bizde. Bazuka niye bizde?
Dola Scary Doll Cures. Hı.
Ben niye binemiyorum arabaya?
Geldik bir yere. <laughs> Buradan başka
Ben arabaya binemiyorum.
oyunlara da gidebilir.
Ve oyun hala devam ediyor ya. Oo.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik büyük bir ihtimalle.
Evet.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.